Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Tarifimiz çörek otlu, sirkeli, nefis mi nefis pastane kurabiyeleri olacak. Çok az malzeme ile çok kısa sürede hazırlanıp daha sonra yemeğe doyum olmayan çok şahane bir tarif. Benim en sevdiğim misafirlerimden her zaman tam not alan çok güzel bir tarif arkadaşlar. Sizlerin de deneyip bu güzel lezzeti tatmanızı çok isterim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tuzlu kurabiye yapacağız. Minik minik yapacağız. Top gibi ve kıyır kıyır olacak. Yemeğe doyamayacaksınız. Yapımına başlayalım. 2 adet yumurtayı bu şekilde sarısını beyazından ayırıyoruz. Beyazlarını üstünü kaplamak için kullanacağız. Bir çay bardağından biraz eksik sıvı yağ. 2 yemek kaşığı toz şeker. 1 yemek kaşığı çörek otu dolu dolu ve 2 yemek kaşığı da sirke. Elma da olur, üzüm sirkesi de olur. Biraz yoğuralım. Hamurumuzu bu şekilde içerisine bir tatlı kaşığı tuz ve bir tane kabartma tozumuzu ekliyoruz. Aldığı kadar un. Una göre değişiyor. Yaklaşık 3,5 su bardağı un giriyor. Yine siz kontrollü ekleyin. Bazen 3 su bardağı aldığı da oluyor çünkü. Yaptığım çok tariflerden biri. Öncelikle biraz yoğuralım. Hamurumuz hazır. Kıvamını göstereyim. Bunları şimdi lokmalık, yani küçük küçük toplar haline getireceğiz. Çok büyük yapmayın. Bunun lezzeti küçük küçük olup tek lokmada yememiz. Önce yuvarlak yapıyoruz. Ardından aka buluyoruz. Sonra susama buluyoruz. Ve tepsiye diziyoruz. Kurabiyelerimizi böyle bitene kadar hazırlıyoruz.
Kurabiyelerimiz hazır. 200 derecelik fırına. Ben şu an fanda yapıyorum. Üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Üzeri kızardığında hemen fırından almayın. Biraz daha pişirin. Ayarını düşürüp biraz içinin kuruması lazım ki kıyır kıyır olsun. Eğer hemen kızardığında alırsanız içi kurumazsa kıyır kıyır olmaz. Tuzlu kurabiyelerimiz hazır. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.